Tüyler ürpertici Balyoz isimli darbe planında ezanla ilgili bir bölüm var. Cuntacıların demokrasiyi yıktıktan sonra ezanı Türkçe okutmak için karar aldıkları görülüyor.
Ülkenin üzerine balyozu indirmeyi hedefleyenler vatandaşın inançlarına da el uzatmaya kalkmış.
Emekli Orgeneral Çetin Doğan başkanlığında faaliyet gösterdiği iddia edilen cuntanın minarelerden yükselen ezanı Muhammedi'den bile rahatsız olduğu ortaya çıktı.
Herkes biliyor ki ezan Türkçe olmaz. Ezanın dili Arapçadır. Kimsenin de bunu değiştirebileceğini zannetmiyorum. Çünkü halk artık bilinçlendi. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok çok iyi biliyorlar.
İşte balyoz darbe planında geçen o bölüm.
Cumhuriyetin aşındırılan tüm kazanımları tekrar yerleştirilecek. Türkçe ezan dahil tüm ulusal değerlerimiz hayata geçirilerek Arap ve Kürt unsurların Türk kültürüne verdikleri zararlar telafi edilecektir.
Vatandaşın tepkisi büyük.
Yani artık bu ülkede böyle şeyler olmaz ama. Olacağını da zannetmiyorum. İnsanlar çünkü artık bilinçlendi yani. Bu kadar da değil yani.
Onu yapan tarihin karanlık sayfalarına gömülür.
Şimdi herkes balyoz darbe planındaki ayrıntıları konuşuyor.